Niye lan? Yanıma almıyorum. Bak bak altını. Ulan öyle bir şey geldi.
Kamera kameraya çek.
<laughs> Çekiyor mu?
He.
Ya gözde sucuk gibi ya. Tavşanla çekelim ya. Ya namussuz çocuk ya. Köpeğe bak. Bak. Geçer gelir o. Dönüşte.
Aşağı indi ama. Baba sağa geliyorum.
Hadi yaralı. Ne ne ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne ne ne. Beni götü dönüp tümsekte kaldı, atamadım, uzak attım. Hadi hepimiz attık, bir zevkli oldu. Herkes götü zevkli oldu be. Aslanım benim.
İni çıkardı.
He, duydum sesini. Aslanım benim. Ben telden, telin kıyında geliyordu. Tam tümsek. Beni götü dönümedi. Mesafe kalmadı atacak.
Sen biraz tutsana.
Tam tümsekte oturdu. Tüm...
Elin içinden geliyor.
Ya biliyorum oradan geleceksin de.
Orada aşağıdan geri gidiyor.
Tümse, tümse geçse dursa atacağım. Tüm, tam tümsekte durdu. Dönüverince kayboldu. Tümsekten öyle kulaklarını attım. Evet, çok güzel bir tavşan. Bir altı kilo var en az. Çok iri. Evet sevgili avseverler, avımız başarılı geçti. Çok güzel bir av oldu. Görüyorsunuz tavşanımızı. Ben Yusuf Karadayı, Osman abi, babam.
Köpek buldu bak, bir daha koku buldu.
Çok güzel bir av oldu.
Bir koku daha. He he.
Hadi bakalım.
Bir koku daha buldu.
Çok güzel atış yaptık. Her, herkes gördü tavşanı açıklık arazide. Çok zevkli bir av oldu.
Aa.
Hadi. Evet sevgili avseverler, avımız çok güzel geçti. İzmir Karaburun Kösedere Köyü Eskice Gediği'nde tavşanı vurduk.
Tavşan değil bu, erkek erkek.
Erkek.
<laughs> Çektiniz değil mi?
Evet sevgili avseverler. Yer arazi çok açıktı. Herkes gördü tavşanı. Çok güzel tüfek attık.
Beş tane.
Köpeklerimiz çok güzel çıkardı.
Beş tane atıldı. <laughs>
Çok güzel kameraya çektim tavşanın geliş anını, kaçarken, gelişken yaralı halini. Köpeklerimizi sıkarken çok güzel bir av oldu. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Tüm avcılara rastgele. Hadi bakalım.